Sen Ali Bey'e git, Ali Bey.
Ezberce.
Tabii. İlk defa kefir üretimini gerçekleştirdik. Kefir özellikle pandeminin öne çıkmasıyla birlikte insan sağlığı açısından önemli bir kez daha ortaya koydu. Bunun sonucu olarak fakültemizde kefir üretimine geçtik. Kefir hem sağlık açısından hem de üreticiler açısından son zamanlarda en gözde gıda maddelerden birisi. Buradaki amaçlarımızdan birisi süt üretiminde ön plana çıkan Kırşehir ilimizi tüketiciler ve üreticiler açısından iki önemi ortaya çıkmakta. Üreticiler açısından özellikle katma değeri yüksek olan bir ürünün piyasaya çıkması açısından üreticilerin 4 liraya sattığı ürünü 10 liraya satma imkanı olacak. Bizim gibi tüketiciler açısından ise özellikle son yıllarda hem pandemi hem sağlığında önümüze çıkan sorunlardan birisi sindirimle ilgili sorunlarımız var. Biliyorsunuz ikinci bir beyin olarak karşımıza çıkmakta. Bunu tükettiğimiz zaman sağlığımız açısından da önemli bir girdi olacağına inanıyoruz.
Tamam hocam.
Pandemi sürecinde malum bağışıklığımızı güçlü tutmamız gerekiyor. Kefir üretsek, halkımızla buluştursak, hem üniversite personelimiz hem Kırşehir halkıyla buluştursak diye bir teklifle dekan hocamla görüştüm. Sağ olsun dekan hocam arkasında oldu projenin. Rektör hocamız da yine aynı şekilde desteklerini sundu bizlere. Böylelikle bu projeyi hayata geçirdik. Şimdi öncelikli olarak çiğ süt geliyor. Onun ısıl işlem uygulaması gerçekleştiriyorum. Ardından ısıl işlem sonrasında 20-25 derece sıcaklıklara kadar sütü soğutuyorum. Çünkü burada kullandığımız bakteriler bu sıcaklıklarda çalışıyor. 20-25 derece sıcaklığa düştükten sonra kefir mayası ilavesi gerçekleştiriyorum. Benim burada piyasadakilerden farkım şu, kullandığım kefir mayası tane şeklinde ve geleneksel yöntem uygulayarak bu işlemi gerçekleştiriyorum. Ve içeriğindeki probiyotik, yani sağlığa faydalı olan mikroorganizmalar oran olarak çok daha fazla markette satılanlara göre. Şimdi piyasada satılan, marketlerde gördüğümüz kefirler hazır kültürlerle yapılıyor, kefir kültürleriyle. Bunların içeriğindeki mikroorganizma oranı benim yaptığım kefirdekine göre çok daha düşük oluyor. Benim yaptığım geleneksel yöntemle gerçekleştiriliyor ve kefir tanelerinden gerçekleştiği için içeriğindeki probiyotik mikroorganizma oranı çok daha yüksek oluyor. Ve bizim buradaki amacımız, kefirdeki amacımız insan bağışıklık sistemini güçlendirmek olduğu için içtiğimiz kefirdeki probiyotik mikroorganizma sayısı ne kadar yüksek olursa bizim için o kadar avantajı olmuş oluyor. Yani bu bağlamda benim yaptığım kefirin içeriğindeki probiyotik mikroorganizma sayısı yüksek olduğu için Hani kıyaslandığı zaman hem daha doğal olmuş oluyor hem de içeriği bakımından daha zengin olduğu için vücut için daha yarayışlı olmuş oluyor. Ve piyasadakiler özellikle bu çeşitlendirilmiş kefirler için konuşuyorum, işte çileklidir, kayısılıdır. Bunlar da kıvam arttırıcı ya da işte aroma verici, tatlandırıcı, renklendirici gibi dışarıdan ilave bir takım besinler ilave ediliyor. Ama benim farkım yine mevsiminde toplanmış çilekten ev ortamında üretilen marmelatları ilave ederek farklı formülasyonlarda hiçbir koruyucu, hiçbir katkı maddesi ilave etmeden, kıvam koyulaştırıcı kullanmadan üretim gerçekleştiriyor olmam. Eğer ki evde kendileri kefirlerini mayalamak isterlerse yine kefir mayası satışı da gerçekleşecek. Onun nasıl yapıldığına dair küçük ufak notlar da zaten talepleri doğrultusunda temin edebiliriz. Yine kendi evlerinde kendi kefirlerini isteyen mayalayabilir, isteyen de hazır şekilde alıp tüketebilir. Şu an malum dışarıdan çiğ süt aldığımız zaman litresi 4 TL gibi bir ücret veriyoruz. Ancak kefirin piyasadaki fiyatına baktığımızda marketlerde 9-9,5 TL ve de bunun meyveli olduğu zaman fiyatının 10 liranın üstüne çıktığını görmekteyiz. Bu bağlamda şöyle bir şey söyleyebilirim. 1 litre sütten 1 litre kefir elde edildiği düşünülürse 4 TL'lik bir girdiyle 10 liralık bir çıktı elde edilebiliyor ve burada dışarıdan hiçbir şekilde bir ilave katılmadığı için sadece kefir mayası ve sütten gerçekleştiği için kefir ekstra bir maliyet de olmuyor. Bu bağlamda üretmek isteyen üreticiler için, böyle bir atılım yapmak isteyen girişimciler için bence güzel bir kapı olabilir kefir üretim projesi. Dilerlerse de hani bu konuda her zaman yardımcı olmak isterim tabii ki.
Ama elinde oluyorsa profesörün imzalı oraya
Mayası mı
Ha, yo yo,
işten
diyor?
öyle bir
Yok.
çıkarıyormuş gibi ya mesela
şey değil ya bu.
Maya gösterebilir misin? Göster.
Hocam bilerek bugün şey yapmadım hani o derece risk aç.
bir kısmını feda ediyoruz ya. Çok pahalı şey.
Valla miniciği 50 lira şu kadarcığı. Hani biraz büyük.